bin dokuz yüz yetmiş beş yılında İstanbul'da dünyaya geldim. İstanbullu bir ailenin ilk çocuğu olarak dünyaya geldim. Ee, İlkokul, ortaokul ve lise öğrenimimi İstanbul'da tamamladım. Ee, Endüstri Meslek Lisesi mezunuyum. Ee, İlkokul yıllarından beri çizime karşı, renklere karşı bir ilgim vardı. Ee, lise yıllarından sonra askere gittim. Vatani görevimi tamamladım. Geri döndüm ve dövme sanatına olan e, ilgimi fark ettim. Zaten babamda da dövme vardı bir tane. O, aşinaydım yani. E, bunun üzerine e, iki bin üç yılında evlendim. iki bin beş yılında oğlum Toprak dünyaya geldi ve Soil Tattoo'yu kurdum. Soil Tattoo iki bin beş yılında Beşiktaş'ta kurdum ilk stüdyomu. iki bin beş yılından iki bin on iki yılına kadar Beşiktaş, Ortaköy ve Mecidiyeköy bölgelerinde hizmet verdim. Ee, yoğun talep üzerine iki bin on üç yılında Bahçeşehir'e geldim. Ee, üçüncü caddede bulunan e, çarşının içinde e, hala dövme ve piercing olarak hizmet vermeye devam ediyoruz. Şimdi e, dövme malzemesi bir kere tek kullanımlık olmalıdır. Bütün kullanılan malzemeler tek kullanımlık olmalıdır. Tabanca hariç. Dövme tabancası, yani dövme makinesi steril ediliyor elbette sterilizasyon makinesinde. E, ama kullanılan boya kapları, yani pota, potalar, dövme e, uçlar ve iğneler kişiye özel tek kullanımlık olmalıdır. Şimdi dövmenin kalitesini dövme uygulama dövme yapılırken e, uygulama esnasında kullanılan e, makinenin hız ayarı, sertlik ayarı, e, yapan sanatçının elinin hız ayarı, tabii bu yapılan modele göre değişiyor. E, ve en önemlisi kullanılan boyaların gerçekten mürekkep olmadığı, kök boyadan imal edilmiş kaliteli boyalar olmuş olması gerekiyor. Dövme yaptırmak için aslında uygun bir zaman yoktur. Yani senenin e, her ayında dövme yaptırılabilir. Sadece dikkat edilmesi gereken hususlar var elbette. Dövme yapımından hemen sonra uzun süre suyun altında kalınmaması gerekiyor. Ama su değmemesi anlamına gelmiyor bu. Ki suyun içindeki oksijene de vücudumuzun ihtiyacı var temizleme noktasında. Kullanılan bir krem var. Yağlı bir krem. Nemlendirme amaçlı kullanılır. Ee, onun haricinde e, yani direkt güneş ışığına ve solaryum ışığına maruz kalmamak gerekiyor. Zaten iki hafta içerisinde dövmemiz güzel bakım yapıldığı takdirde iyileşiyor. Eski kıvamına geliyor derimiz.
Dövme çok eski bir sanat. E, milattan önce iki bin yıllarında, beş bin yıllarında bile izine e, işte rastlanmış bir sanat. E, o zamanlar kabileler birbirlerini ayırt etmek için, yani bir kabileye mensup olduklarını anlatmak için e, vücudunun görünen yerlerine, yüzlerine, ellerinin üstlerine e, bitkilerden, bu kök boyalardan oluşan karışımlarla dövmeler yaparlarmış. İsmi dövme olmuş. E, şimdi yirmi birinci yüzyılda dövme artık bir aksesuar haline geldi. E, insanlar vücutlarındaki bazı e, talihsiz yaraları kapatmak için, izleri kapatmak için, süslemek için artık bu yönteme başvuruyorlar. E, oldukça yaygın bir hale geldi. Lükstür. Ama aynı zamanda ihtiyaçtır. Lüks olmasının sebebi e, zorunlu, zaruri bir şey değildir. Zevk için yapılan bir şeydir. E, vücudumuzu süsleme sanatıdır. Cildimizdeki sanattır dövme. Ama öbür taraftan baktığımızda e, ihtiyaç mıdır? Evet, ihtiyaçtır. Çünkü talihsiz bazı kazalar geçirip yaralanıp vücudumuzda istemediğimiz görüntüleri kapatmak için de kullanılan bir ihtiyaçtır aynı zamanda. Ama genel olarak baktığımızda lüks bir tüketimdir. Dövme uygulaması e, genel olarak iğneyle yapıldığı için e, acıtan bir uygulama. Evet, ama bu yapılan yere göre değişiyor. E, yaptıran kişinin ağrı eşiği ve acı eşiğine göre de değişiyor. E, dövme sanatını uygulayan kişinin el hafifliğine ve kullandığı ekipmanlarını doğru tanıyıp e, ona göre uygulama tekniğini yapmasıyla da değişiyor aslında. E, ama lokal anestezik kremler var. Dövme e, uygulamasına başlamadan evvel ve esnasında kullanılan bazı kremler var. Stüdyomuzda onlar da mevcut. Bunlar kullanılarak acı seviyesi en minimum düzeye indirilebiliyor. Gelen misafirimizi önce tanımamız gerekiyor. Ee, önce bir kahve ikram ediyoruz ve kendisiyle biraz sohbet ediyoruz, kısa bir sohbet. İşte evli mi, çocuğu var mı, ee, hayvan figürlerinden hoşlanır mı, çiçek figürlerinden hoşlanır mı? Yani bir kategori belirlemeye çalışıyoruz. Eğer bir kategori belirlersek onun üzerinden ben kendi çizimlerimden ya da internetten destek alarak bazı çizimler öneririm kendisine, gelen misafirimize. Ve bu şekilde bir model seçmeye çalışabiliriz. Çalışıyoruz. E, hala hazırda e, Karar verememişse eğer gelen misafirimiz, bu sefer ben hani e, dövme olayı çünkü çok kalıcı bir şey. Hemen karar vermemek lazım. Kendisinin biraz internetten araştırıp e, birlikte karar vermemizi sağlıyoruz. Ve ortaya mutlaka güzel bir model çıkıyor. Sonrasında e, vücudumuzun hangi bölgesine uygulamak istediğimize karar verip ona göre bir büyüklük ölçü seçip uygulamaya ondan sonra başlıyoruz. Kişinin e, vücut direncine bağlı olarak e, arka arkaya günlerde bile dövme yaptırılabilir. Tabii bunun bakımı kişinin kendisine aittir. Çok dikkat etmek gerekiyor. Bakımını ihmal etmemek gerekiyor. Yani bunun bir e, ölçüsü yok. Ama bir, bir gün içerisinde e, üç saat, beş saat ayırarak bir dövme yaptırmak doğru değil. Öncelikle hijyene dikkat edilmesi gerekiyor. E, misafirlerimiz içeri girdik, girdiği andan itibaren en önce hijyene dikkat etmeleri gerekiyor. Yani etrafın temizliği, ekipmanların temizliği, bunlar çok önemli. Ee, ve elbette güler yüz görmek ister insanlar. Ee, dövme sanatçısının insanları e, gergin olan, hala hazırda dövme yaptırmak için gelip de az da olsa gergin olan insanları rahatlatmak için e, onları motive etmeleri gerekiyor. Biz stüdyomuzda e, gelen misafirlerimize papatya çayı ikram ediyoruz. Onun e, dinginliğini alsın, sağlasın ve daha relax olsunlar diye. Elbette kullandığımız ekipmanları gösteriyoruz. E, bir otoklav makinesi, yani sterilizasyon makinesi olması gerekiyor dövme e, makinelerini hijyenik hale getirme adına. Ve zaten kullanılan malzemeler tek kullanımlık olduktan sonra e, gelen misafirimiz de gayet mutlu bir şekilde dövmesini yaptırıp stüdyodan ayrılabilirler. Yaptıracağımız modeli ve modelin büyüklüğüne göre elbette değişiyor dövmenin yapılan süresi. Ee, mesela küçük bir yazı yazdırmak istiyorsanız bu on beş yirmi dakika bir zaman alabiliyor en fazla. Ama büyük, atıyorum bir kuş, bir kartal yaptırmak istiyorsanız onun iç detayı, gölgeleri, renklendirmesi, verilen, verilecek olan ışığını hesap ettiğimiz zaman üç dört saat bir zaman alabiliyor. Yani büyüklüğe, büyüklüğe göre, santimetre kare hesabına göre, büyüklüğüne göre bu zaman değişkenlik gösteriyor. Boyalar kök boya olarak e, üretiliyor. Tabii bunlar kalite kalite değişiyor. Menşeine göre de değişiyor. Ama stüdyomuzda kullandığımız iki tane ana marka var. E, biri Intense, diğeri Eternal. Bunlar dünyanın en kaliteli boyaları olarak kullanılıyor. E, yurt dışındaki yani bu dövme sanatçıları da en çok kullandıkları, hashtag yaptıkları e, isimler bunlar. O yüzden kalıcılığı konusunda da iddialıyız.
Piercing e, sivri uçlu bir materyalle vücuda delik açmak manasına gelen e, bir kelime. E, günümüzde küpe dışında artık kulağın değişik bölgelerine, buruna hızma olarak yapılıyor. Dudak çevresi, göbek e, ve değişik yerlere yapılan uygulamaların genel adı artık piercing oldu. E, piercing artık yeni çağda yükselen bir trend haline geldi. İnsanlar artık e, vücudundaki genelde kadınlar e, aksesuar olarak piercingi tercih ediyorlar. Stüdyomuzda bu uygulama cerrahi çelik e, sahip olan piercinglerimizde mevcut. Gayet hijyenik bir şekilde kişiye, sadece kişiye özel tek kullanımlık anjokat dediğimiz damar yolu açmak için kullanılan iğnelerle e, yapılan ve öncesinde e, soğutucu sprey kullanılan, kullanılarak uyuşturulması sağlanan e, uygulamayı stüdyomuzda yapmaya devam ediyoruz. Kullandığımız boyalar birinci kalite boyalardır. O yüzden e, şu ana kadar alerjik bir durumla karşılaşmadık. Fakat tabii e, gelen misafirimizin kendini bilip alerjisi olan şeyler ağır, ağır metallere karşı alerjisi varsa bu konuda bizi uyarmalarını istiyoruz kendilerinden. Ee, ona göre uygun boyalar seçip uygulamayı o şekilde yapıyoruz. Ama genel olarak bir alerjik durum söz konusu değildir. E, yaptırdığımız e, şartlara bağlı olarak, yani ay olarak, mevsim olarak kış ya da yaz ya da bahar döneminde e, dikkat etmemiz gereken hususlar var. Şimdi yaz döneminde dövme yaptırıyorsak eğer, kesinlikle e, dövmemiz iyileşene kadar, yani iki hafta boyunca direkt olarak güneş ışığına maruz kalmamalıyız. Havuza girilmesini kesinlikle önermiyoruz çünkü bakteriler, mikroplar e, dövmemize zarar verebilir, vücudumuza zarar verebilir. Çünkü dövme yaptırdığımız andan itibaren birkaç gün içinde açık yara demektir. Her ne kadar orada bir iz, bir yara gözükmese de derinin tahribatından dolayı açık bir yara demektir. O yüzden nemlendirici kremimizi mutlaka kullanmamız gerekiyor. Havuzdan uzak durmamız gerekiyor. E, denize gideceksek eğer denize girmekte bir sıkın, sakınca yok. Fazla suyun içinde kalmamak şartıyla. Çıkışında, denizden çıktıktan hemen sonra temiz suyla temizleyip kremimizi sürüp ve kremimizi asla güneş ışığına maruz bırakmamamız gerekiyor. Üzerine küçük bir bezle de olsa kapatmamız gerekiyor. E, zaten iki hafta içerisinde dövme kendine gelip iyileştikten sonra direkt güneş ışığı, havuz ya da denizde girmekte de bir sakınca yok.